Kervan nasıl kayboldu?
De koyar mı? Koymaz.
Nasıl kayboldu kervan? Evet, hi guys bro falan filan yine her zamankinden. Artık alıştık. Yeni bir bölümde hep beraberiz. Aralıklarla oynadığım için ben de ne yaptığımıza dair bir fikrim yok. Bakalım. Foster diye bir eleman var burada. Bu hayvancı, aşçı, inşaatçı bu şeyde. Ne denir? Hapsetmişiz. Yine burada ilk bölümün ilk dakikasından beri sürekli yatan bir yayo bağımlısı kendisi. Necmi araştırma yapıyor. Şu araştırma işini bir bitir. Kepsaş. Kepsaş değil de. Kepaş sen niye burada yatıyorsun? Bu yatağı kıralım be. Kepas. Sen bunu yık kanka. Sen git kendinin başka. Şuralarda bir sürü oda var ya. Evet. Bunları yapmıştık. Bu araştırma bölümü. Şimdi şey yok. Restoran yok. Restoran yok. Aynen. Şuraya bir restoran çekelim. Şöyle olabilir evet. Şuraya taşı. Hah, şöyle bir yapalım bakalım. Babacım buraya kapıları da yapalım. Vahşi bir kadın geziyormuş bak. Yayo bağımlısı. Aslında şöyle bir şey var. Şurayı böyle birleşik yapabilirdim yani. Hem şurayı tek klimayla iki yeri de ısıtırdık. Hem alan biraz daha büyürdü. Aynen öyle babacım. Sen öyle yap. Hı. Bak burası yemek odası oldu şimdi değil mi? Sen buranın zeminini şöyle bir zemin var. Bu güzel bir şey mi yani? Stil katkısı diyor. Bunu ilk defa gördüm ha. Öfkeli bir bumarat saldırıyormuş. Kime saldırıyorsun bumarat? Etrafta bir yangın durumu oluşturacaksın şimdi. Necmi sen buna kanka. Ananı avradını dedi Necmi. Burayı söndürün babacım. Haydi arkadaşlar haydi. Rika. Sen pratik yapıyorsun ha. 22 olmuş. Artık biraz da kendini inşaata mi versen ki Rika? Dina öldü. Dina öldü. Neyden? Kimyasal bağımlılık sebebiyle. Uyuşturucusunu vermedik Dina'nın. Ondan sebep öldü gitti. Hadi oğlum burayı yapmanız bu kadar uzun sürmemeli ya. Kankam. Sen ne yapıyorsun burada? Ne olduğun belli değil. Mantikor diye bir hayvan. Aslan gibi akrep kuyruğu var. Yarasa kanatlar. Kapsül vardı diyor. Ha, Lisa diye bir bizim şey vardı. Hatırlarsınız. Burada takıldı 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 mülteci olarak.
Umutsuz durumda ona yardım ettiğimiz için bize şimdi diyor ki, size diyor alın diyor, Stoneskin salgı bezi göndermiş bize. Hediye olarak. Peki bu nedir? Bu biyonik bez kullanıcının cildini yerleşik bir zırh takımına dönüştürür. Kimyasal ve nanomakineler salgılar diyor. Kalınlaşır, sertleşir. Eklemde dış keratin plakaları baş ve yüz dahil olmak üzere mümkün olan her yerde oluşur. Bu implantı kullanarak birine fiziksel zarar vermek çok zor olsa da plakalar ve sert cilt kullanıcının fiziksel çekicini önemli ölçüde azaltır diyor kendisi. %50'lik ısı verecek. %70 zırh, %30 kör. Hani kör dediği şey sivri değil de sopayla hasar yeme gibi. Güzelliğini eksi 4 düşürecek. Rika 52 yaşında kadın. Rika sen aslında var ya, senden olur ha. Rika. Onu şey yapalım. Ona monte edelim. Allah razı olsun. Mobilya. Size şu şekil bir koltuk vereyim ben. Burada takılırsınız. Zamanla buraya bir de televizyon gelirse bundan da yaparız. Buraya da bir köşe L koltuk atayım size. Bir de güzel bir masamız var mı arkadaşlar? Büyük bir masa var. Eşek kadar ama ya. Büyük bir masaya gerek var mı? Sanmıyorum. Canım bunu kır. Bunu kır. Bunu kır. Bunu kır. Daha güzel masalar istiyorum sizden. Şöyle. Bir adet şöyle atsak. Hatta iki tane atalım. Güzel yemek sandalyelerimizden. Burası da baş başa masası olsun. Böyle ortalı olsun. Baş başa masası deyip 4 tane sandalye atmam da. Ice'ın kurtarılması diye bir görev gelmiş. Rika 24 saat boyunca sürekli olarak dövüş çalışıyorsun. Helal olsun sana gerçek. 23.3'e kadar geldi yani. Saldırı yedik. 2, 4, 6 kişi. Hemen bakalım. Bu boş çar. Bayağı boş çar yani. Dayak delisi yaparız. Bu da boş çar. Yani dövüş açısından boş. Evet, bu 6 yakın dövüşü olan bir kardeşimiz. Yine bu dövüşemeyen bir çar. Eh işte dövüşen bir çar. Eh işte dövüşen bir çar daha. Buraya var ya. Bir de bu ağaçlar ne böyle gözleri falan var garip garip. Necmi ile Rika var ya, yarar bunlar, yarar. Güneş patlaması oldu. Evet, saldırı başladı sanki, evet. Geliyorlar. Şimdi Rika kardeşim sen şöyle geliyorsun, tamam mı? Necmi sen de böyle geliyorsun. İki kişi buraya girişleri engelliyorsunuz siz. Şurada güzel bir fight izletin bize. Haydi bakalım. Evet. Fight başlasın arkadaşlarım. Haydi bakalım.
Deposit Photos Music.
Yemek geldi biraz bize. Senin onu herhalde yakalama imkanı yok gibi Rika. Ha? Bu arkadaşın 2 saati var. Stabilize et dedim ama hareket ettiği için tabi müdahale edemedin çok herhalde. 1 saate yükselttik. Hala 1 saat. Sanki kurtarırsın gibi. Devam. Şu arkadaş da burada bak, bunu da arkadaş yok lan. Arkadaş yok oğlum, burada adamın kafası kalmış. <laughs> Buradan mı bırakacaksınız çürümeye? Görüntü kirliliği değil mi? Burada dursun mu bu? İyi mi bu arkadaş? İyi. İyi. Biyografisine de bakalım. Mazoşistmiş. Yeni alım Foster dedi. Evet, Foster'ı almışız. Foster, sen necisin? Hayvancısın, aşçısın, inşaatçısın, tarımcısın. Hemen bir iş bölümünü yapalım biz. Tamam, iş bölümünü yaptık. Devam. Bundan sonra iş bölümü yaptığım kısımlarda göstermeye gerek yok ya. Göstermeyeceğim. Rikacım, bir de sen canım sana bir şey ekleyelim biz ya. Bilmem ne. Son eskin salgı bezi aynen. Bundan büyükleyelim bakalım ya. Şu anki durumu 48, 23, 47. Bir de yükledikten sonra bakalım. Necmi sen gerekli işlemi yap, tamam mı aslanım? Evet, yüklemeyi yapıyorsun herhalde. Evet, ameliyat başarısız oldu. Harika. Mükemmel. Mükemmel. Harika. Harika. Umarım sağını, kolunu, bacağını, bir yerlerini kesmişsindir de. 10 tıp ne işe yarıyor yani? 11 tıpım var ya kanka. Rika kalktın mı ayağa hemen? Sol kaval kemiğini kesmiş. Aman aman Rika. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Görevlerde neydi? Şöyle bir karakter var değil mi? Heist bize katılacak. Burayı da 6 tane taret, bir tane Yatkin bölgeyi savunuyormuş. Biz buraya gidersek bu taretler Necmi ile Rika'yı keser mi? Kesebilir. Ama bize koyar mı? Koymaz. Deneyelim bir. Buraya 0.5 gün içerisinde gidiliyor. Necmi gidiyorsun, Rika gidiyorsun. Eşya meşya, yemek memek onları otomatik ayarla. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Evet, Necmi ile Rika yola çıkıyor. Rika daha şeyden de yeni çıkmıştı ama hayattan. Olsun dedi, ben gelirim. Bana komaz dedi. Görüntüye bayılıyorum ya. Bura neymiş lan? Çal. Bak dönüşte şuraya bir uğrayalım ha.
Şey var. Evet, şimdi şurayı şöyle bir incelediğimiz zaman burada bir taret var. Bu adam burada mahkum. Evet, zanaat çift ateş. Biyografisine baktığım zaman psikolojik olarak duyarsız psikopat. Şurada bir adet insan evladı. Taret sayısı biraz fazla gibi. Bizim şöyle şuradan gelmemiz lazım. Şuradan gelip şu tarete görüntü vermeden şöyle yaklaşmamız lazım. Devam edelim. Yatkin sen bize direkt saldırırsan hayatının hatasını yaparsın söyleyeyim. Evet şöyle geldik. Aha saldırmaya başladı. Görüntü verme. Görüntü verme. Görüntü verme.
Deposit photos music.
Necmi. Hemen. Cooldown'dayken bitir. Oo, Necmi vuruldu. Vur şunu artık. Tamam. Şimdi diğer taretler nerede? Şurada bir adet var. Şurada bir adet var. Necmi şu anda.
Deposit photos music.
Necmi sen buna saldır. Rika sen de şuraya geç. Hızlı şekilde. Vuruluyorsun ama Necmi bak. Vuruluyoruz. Bu herifte silah mı var lan? Kül edici varmış lan.
Deposit photos music.
Necmi 22 saatin kaldı kanka. Şunu şunu şunu. Rika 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 Rika. Rika geldi. Bitir onu. Bitir onu Rika. Vuruluyoruz kanka. Necmi şöyle geç. Rika bitir şunu artık.
Deposit photos music.
Hadi yavrum ya. Hadi. Lan öldür artık şunu lan. Rika 18 saatte sende kaldı. Hadi bakayım hayırlısı. Tamam buradan görüş vermiyoruz doğru mu? Necmi. Sen şey yapsana.
Deposit photos music.
Tedavi et kendini. Çabuk çabuk. Rika sen orayı vuruyorsun sonra seni tedavi ediyorum hadi. Kanka sen nereye gidiyorsun? Geziyorsun. Bu görevde ne diyordu bize? Yanımızda dur. Necmi. Bu arkadaşı da tedavi edelim.
Deposit photos music.
Rika'yı. Güzel. Şu an durum iyi. Şimdi bölünüyoruz. Sen buna giriyorsun. Necmiciğim. Necmiciğim sen de buna giriyorsun. Ananı avradını. Düştü düştü düştü.
Deposit photos music.
Taşı. İçeri kaç. Bunu sahiplen. Burası tıbbi yatakta. Mahkumlar için değil kolonistler için de. Bunu yerleştir buraya. Burada bir tedavi edelim arkadaşı.
Deposit photos music.
Çabuk olursan. Bu taretler bende öyle olsa, bende olsa böyle sıkmaz. Net söylüyorum. Sana niye sıkmıyorlar bu taretler onu da anlamış değilim. Rika iyi durumda mı? 11 saati kaldı oğlum. Oğlum sen kimi tedavi ediyorsun?
Deposit photos music.
9 saati kaldı kanka. Rika ne yapıyorsun? Şuraya yat, adamın canını sıkma. Ölme oğlum, ölme. Şu arkadaşa bir sağlık vaazı verelim. Evet Rika'yı tedavi.
Deposit photos music.
Tamam. Aa, bir dakika. Şimdi ben bu aküyü kessem.
Necmi şu AQ'ya bir saldır bakayım. Hatta gelsene Necmi, şöyle gel. Gel kardeşim. Buna vur.
Deposit photos music.
Aferin Necmi. Şimdi şuraya geldin. Şu taret ağzına sıçtımın tarebi. Aman ha Necmi. Bravo Necmi. 11 saatin kaldı. Geçmiş olsun. Şuraya, şuraya çabuk.
Deposit photos music.
Düştü, düştü. Lanet olsun, keşke yapmayaydım bu görevi. Kanka şöyle gelir misin? Oyun biraz hızlanabilir mi? Bak ben çıldırıyorum böyle olduğu zaman. Sende tıp var mı? Doktorluk var mı? Hah, sürün sürün Necmi sürün.
Deposit photos music.
Birkaç çabuk. Kervan nasıl kayboldu?
De koyar mı? Koymaz.
Nasıl kayboldu kervan? Kanka nasıl kayboldu kervan? Şuralarda bir yerdeydi işte ya. Adoden tarafından yakalanmışlar. Bura değil mi yavrum? Ben buraya şimdi gelsem bu adamlarla ne olacak? Nereydi oralan? Ya. Bütün şu an şey oldum ya. Şu an soğudum var ya. Koloni boku yedi şu anda.
De koyar mı? Koymaz.
Ne istiyorsunuz kankası? 900 paranız var. Al maymun derisi. Al bu malop derisi. Ya ne oldu şimdi? Necmi gitti mi yani? Ben onu hiçbir şekilde artık alamayacağım mı? Rika da mı gitti? Gerçekten inanılmaz bir durum şu an ya. Bu kim ya? Ronin Katana. 14 hasarı varmış. Şu anlık bizim en iyi dövüşçümüz sensin. Ronin Katana'yı al bakayım. Ya gitti Necmi gitti ya. Of.
De koyar mı? Koymaz.
Gardiyan gerekiyor. Farkındayım gerektiğinin. Gardiyanlığı yapan bir şu var. Vay arkadaş. Vay ya. Sen necisinden? Oğlum benim o adamları almam lazım ya. Ben böyle şu an çok kendimi boşlukta hissediyorum bak. Oğlum. Hah şurası. Nereydi buraya? Teklifin süresi doldu. Hadoden. Hadoden tarafından. O Hadoden nereye kardeşim? Hadoden. Kim bunlar oğlum? Bunları yok edeceğim lan. Hadoden. Nereye oğlum? Hadoden neresi? Hadoden. Hadoden'de değil mi lan orası? Aynen öyle. Hadoden'den tarafından tutulan. Kim oğlum? Hangi ırk bunlar? Hacı neredesin sen ya? Sen olmayan bir şey misin yani? Ne yapayım? Bütün dünyayı mı yok edeyim yani şimdi hırsım? Bunlar tarafsız. Bunlarla sıkıntımız yok. Bu şerefsizler düşman. Burada Hadoden'den yok. Bunlar da düşman. Burada da Hadoden'den yok. Bunlar da düşman. Yok Hadoden'den. Burası düşman.
Yok babacım, burada da yok. Bunlarla komple düşmanız zaten. Angutlarda da yok. Honorless değil. Ayrı Hano. Bu da değil. Bunlarla... Ah! Hadoden'den Yatkin korsanları. Neresiniz lan siz? Hı. Yatkin korsanları. Dünya. Nerede bu Yatkin korsanları? Burası var. Kovden. Burası Iceberg. Bura Rabion. Kanka siz nerelerdesiniz? Şurada bir yer var. Rabion. Fraksiyon Hadoden'den. Bu fraksiyon, bu da Hadoden'den. Ha. Bunların hepsi Hadoden'den. Bizim ev neredeydi? Bura. O zaman bizim eve yakın bir yer olan ya buradır ya da buradır. Oğlum sizi bitirdim lan. Bittiniz oğlum. Belki şu dünya şuraya bir gidebilir miyiz kankalar? Boş verin base'i falan. Sal. Buraya. Buraya bir kervan yolla bakayım. Abi üçünü de yolla. Biraz da gümüşün tamamını al. Para edecek bir şey var mı? Böbrek var. Al böbreğe. Bacakları da al. Kardeşim bir gidin buraya. Köle möle ne varsa sayımızı arttırıyoruz. İşin rengi değişti. Korsan bilgiyi. Bittiniz oğlum. Ne yaptınız? Çıktınız mı yola hacı? Ulan ülkeyi terk ettik. Ülkeyi terk ettik. Adam da burada kaldı anasını satayım tek başına. Evet, adrese varmışız. Kardeşim burayla bir ticaret yapalım. Yok mu lan hiç? Lan oğlum. Kimse yok mu lan? Sattığınız adam madam. Neyse gelmişken. Kardeşim bizde bacak var. Oğlum siz ne kadar gelişmemiş. Ne kadar kendi içine kapanık. Hiçbir işe yaramayan bir kabilesiniz ya. Burası tarım yeri. Burası ne? Eksi 80'iz bunlarla. Bura eksi 80. Bura artı 24. Kardeşim Patricia'ya gidiyoruz. Patricia'ya gidiyoruz. Uyumadan hemen hızlıca koş. Koş. Bunlar biraz gelişmiş abilere benziyorlar yalnız. Neyle ilgileniyorlar herhalde. Bu adam burada ölecek açlıktan. Yakın dövüşü de vardı bu adamın ha. Bak bak bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle yapalım şöyle yapalım. Kepaş. Bir dakika şu bizim kervan nerede? Burada değil mi? Kepas. Bunu ayır kardeşim. Kepas'ı al sadece. Kepas sen buraya gir kanka. Haydi oğlum. Ağırlıktan çökmüş kervan mı? Nasıl yani? Ne var ki oğlum üstünüzde? Kepas. Sende ne var kanka? Kanka sen niye gitmiyorsun şu anda? Poster uyuyorsun. Bak uyuyamazsın kanka. Kanka sen oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ben orayı terk etmedim ya. Siz niye uyuyorsunuz kanka?
Tamam oğlum siz buraya gidin hadi. Hadi. Siz niye uyuyorsunuz kanka? Bir dakika ya. Burada bir şeyler karıştı ya. Bu kervan çok ağır diyor. Ekipman olarak da hiçbir şey yok. Yani atabileceğim de hiçbir şey yok. Ha burada bunlar var. Bacaklar var. Allah kanka şunu atın. Al hadi bitkisel ilaçları da at. Böğürtlenleri de at. Hala mı? Bunları da at lan. Bak. Bak. Gümüşü atamam. Hah, bu şekilde hareket edebiliyorsunuz mu? Ben anlamadım ki bu işi kanka. Siz şuraya gideceksiniz. Kepsaş sen buraya gideceksin. Haydi. Hızlı olun. Sizde yemek bile yok. Garip bir dünya oldu ya. Kepaş sen git kankam. Sen git standart işlerine devam et. Neredesin sen? Gardiyanlığı yap ha, unutma. Şu adama yemek falan ver. Kankam siz de hızlı şekilde oraya bir ulaşın. Evet bir de bu herif burada hasta oldu. Kervan buraya ulaştı. Ticaret diyelim. Yok mu kardeşim sizde mahkum vesaire? Yok mu? Bu bize ağır geliyor. Bunu alın bizden. Ben ne anladım bu ticaretten şimdi ya? Ne anladım ben bu ticaret? Yok. Kabul et. Siz tamam geri dönün ya. Allah kahretsin kanka ya. Tamam mı? Kepsaş hadi kendine gel artık. Dünyamız başımıza yıkıldı ya. Moralman çöktük. Moralman. Bunların da yemeği bitti. Of of. Herife yemek verdin mi la? İyi versin. Ya kanka bir geç gözünü seveyim. Geç ya. 3 tane basit taret ya. Ben olsam var ya o taret 30 tane yan yana taret dizim. Bir tane çıplak adam üstüne üstüne yürür ya. Benim 23 hasarlı karakterim tek yedi ya. Yattı yere ya. Bir de rol doldurmadı bilmem ne diyor. Ne rolünü dolduracağım kanka? Hangi rolü dolduracağım? Vasıf mı var sizde? Şuna bak, sosyallik 2. Sadece ağzından kelimeler çıkıyor. İletişim namına hiçbir şey yok. Oğlum siz nerenin ziyaretçisiniz lan? Bakayım tipinize. Sen Süpermen misin? Yok. Burada kaç tane şey var? Sen? Ya lanet olsun ya. İşlerden yapılmayan var mı? Bu herif. Kepas sen oğlum sen farklı bir dinsin zaten. Feminen aile diyorsun ya. Sen bizim dinden bile değilsin kanka. Poster. Sende 15 hayvancılık var ya kanka. Şöyle yapalım mı? Bunu evcilleştir. Bunu da evcilleştir. Sağa sola giderken hızlı gideriz. Lanet olsun. Araştırmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Hadi Poster göreyim seni aslanım. Hah evcilleştirdi vallahi. Bunu evcilleştiremedi. Evcilleştirdi ama.
Şuraya sen şey versene kanka. Nerede o şey? Yapı yapı. Kit kapısı ver kanka şuraya iki tane. Şuralarda takılsınlar işte ya. Bir tane de şey ver. Hayvan besleme şeyi neydi ya? Artı gibi. Vallahi bütün moralim bozuldu ya. Pen oğlum, pen ya, pen. Pen. Pen diye geçmiyor muydu o? Çeşitli de miydi? Aynen. Ağıl yapıcı. Hayvan al şuraya getir. Kim burada dövüşen? Dielinski sen dövüşebiliyorsun değil mi? Ama. Ah. Kimi avlıyorsun sen? İşte böyle bir yaratık çıktı. Kepaş'ı avlıyor. Kanka kaç. Dielinski sen de buna saldır. Kepaş öl oğlum. Öl öl. Öl seri bitsin ya kanka. Önemli değil. Hızlı gel. Kepaş yani kaçma kanka. Vur hadi. 14 saatin kaldı zaten. Lanet olsun ya. Bir de düş. Öl öl. Öl kanka öl. Doktorumuz var mı? O da yok.
De koyar mı? Koymaz.
Kes şunu. Foster. Foster doktorsun kanka sen, tamam mı? Bitir şunu, bitir. Senin tıpın daha iyi Zielinski. Oyun biraz hızlansın. Hadi. Kepaş sen öl kanka, öl ya. Valla. Saat, 2 saat, 3 saate çıkarttı, geri 2 saate düştü. 2 saat iyileştiremiyor gibi. Evet. Yattı. Keselim yiyelim ya, ne yapalım. Öldü. Tamam kanka. Olur öyle şeyler. Gömülmemiş kolonist diyor. Aşçı var mı? Var. Foster. Sen o şeyi bir kes ya. Kaldık böyle baş başa. 2 tane mufalo, 2 tane işe yaramaz eleman. 0 savunma. İnşaat var mı? Var. Zielinski'de var. Kendimize bir savunma yapmamız lazım. Ne var bizdeki şey? Neler var? Mermer var. Mermerden yapalım. Mermer duvar. Yalandan bir savunma yapalım da. Bu ne oğlum bu? Bu ne? Mermer duvar niye böyle gözüküyor? Ha? Foster'ın erkek kardeşi geliyormuş. Gelmiş daha doğrusu. Bu niye böyle gözüküyor kanka? Bu mermer duvar hoş mu yani böyle gözükmesi? Hiç hoş değil. Bundan yap bari. Oğlum bunlar ne bunlar ya? Bu ne iğrenç bir görüntü ya. Kanka buraya tuzakla. Ah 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 ah. Kaç tane? Deli mufalolar geliyor. Sen bunları savunabilecek misin şimdi? Yok. Kaç. Foster sen bir de kaçıyorsun değil mi? Aynen sen kaçan cinstensin. Sen şöyle gel bakayım. Oğlum Foster. Foster. Ananı ananı Foster. Kaç. Sen gel bakayım şuraya. Geri çık, geri çık. Ha. Foster kaç Foster. Ananı Foster. Ananı. Ha, güzel bir yetenek mi var sende? Foster kaç yavrum kaç.
Dal hadi buna. Zelinski dal. Fena değilsin ha. Dövüşüyorum, bir şeyler yapıyorsun. Şu arkadaş. Ulan gardiyanımız hiç kalmadı değil mi? Gardiyanlık yapmıyor bile bizimkiler. Bunlara şey de doldurmuyorsunuz. Foster sen necisin ya Foster? Kes kes bunları kes de bu kadar eti ne yapacağım ben onu da bilmiyorum. Oğlum bir köle gemisi bilmem cart curt bir şeyler gelmesi lazım ya. Ahıl kapalı değil diyorsun değil mi? Ahıl kapalı olacak al. Değil mi? Kapalı mı? Sende silah yok. Al hadi bunu kuşan şimdi. Kim öldü? Bu eleman öldü tabi orada aç kaldığı için. Sol kulağı mahvolmuş. Bufalo mu ısırdı, ne oldu? Aa, <laughs> sebep Necmi sol yumruğuyla Foster'a sertçe vurmuş. Tabi Necmi'den bir hatıra bırakmış. Hexagel diye bir şey bıraktı bu arkadaş. Böyle ufak çaplı şeylik bir savunma. Kanka bu sen niye dolmuyorsun? Dol artık da. Heh. Demirciliği araştırdık mı? Plaka zırhını araştır. Ya bizim böyle yalandan bir saldırı yesek de işe yaramıyor ki. İnsan avcısı sürüsü. Kaç kişi? İşte o da işe yaramıyor çünkü sosyalliği yok bizim elemanların. Ya benim bir şekilde bir adam satın almam lazım yani. Burada 2-3 tane savunmam var, onları da bunlar halletti. Tak. Aferin oğlum. Git dışarıda öl. Ya da git şunun içine öl. Hadi. Foster geliyor kankam. Geliyor, kaç. Kaç. Kaç saat? 6 saat. Git şunu kes. Git şunu kes. Benim canımı sıkma. Oha. Sen uzaktan sıkan bir yaratık mısın lan? Garip. Oğlum biz nereden şey alabiliriz ya? Köle. Ya da görev mörev yapmam lazım ki benim. Şu katılır bu katılır tarzında. Neyse ya. Ne yapayım ya? Vallahi bu bölüm burada bitireceğim ya. Bu bölüm burada bitireyim. Sonra ne yapacağıma bir düşüneyim. Siz de bana yorumda bir fikir verin ya. Ama hile olmasın. Hile olmayan fikirler verin. Fikirleriniz için yorum bekliyorum derken bir de veba çıktı. Foster veba oldu. Ben bölümü kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
De koyar mı? Koymaz.